Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Yes'elûneke, sana soruyorlar Habibim. Anil hamri vel meysir, şaraptan, alkol, içki, vel meysir, kumardan soruyorlar. Kul de ki, yani bunların helal, hak, haram din açısından durumunu soruyorlar. Henüz bu konuda bir ayet gelmemiş. Değerli kardeşlerim, içki hakkında bağımlılık yaptığı için birden kesmedi Allah, insanları soğuttu içkiden tedricen, yavaş yavaş, derece derece, aşama aşama içkinin kötülüğünü onlara öğretti. Sonunda da bir emirle bitirdi. İnsan, Allah Celle Celaluhu'nun kendi yarattığı varlık, onun buna muhtaç olduğunu biliyordu. Hastalıklarda tedavi çok önemlidir. Tedriç. İlkokul talebesine lisedeki cebiri, geometriyi öğretmiyor, kalkınsırsanız anlamaz. Kafasına da vursan ne kalın kafan varsın gene anlamaz. Niye? Ya bu onun seydi seviyesi değil ki. İlkokul çocuğuna ilkokul bilgisi verilir. Ortaokul çocuğuna, lise çocuğuna kendi bilgisi verilir. Vücut da öyledir. Tedaviyi de bilmek lazım. <clears throat> İlk ayetler Nahl suresinden işte o ağaçlardan içecekler elde ediyorsunuz diye bir ayeti kerime vardı. Sonra Allah Celle Celaluhu soruyorlardı. Müslümanlar içiyorlar. İçkinin bazı zararları da var. Kumarın bazı zararları da vardı. Takvalı Müslümanlar, ya Resulallah, Allah'a dua etsen de şunu açık bir şekilde bize bir hüküm verse de şu illetten kurtulsak diyorlardı. Yeselûneke, sana soruyorlar. Anil hamri vel meysir, şaraptan ve kumardan. <coughs> Allah Celle Celaluhu her şeyi görüyor, her şeyi işitiyor, biliyor. Kul, Habibim de ki, fihima, o ikisinde, yani hamır, şarap ve meysir kumarda ismun kebir, büyük bir günah var.
Şimdi bu söz Müslümanları şöyle bir irkiltir. Allah Allah. Büyük bir günah varsa biz orada yoğuz der Müslüman. Ve menafi'u linnas, bir parçada menfaat var insanlara. Nedir? İşte üzüm suyunu sıkıyorsunuz, pekmez de olur, sirke de olur, şarap da olur. Hurmayı ıslıyorsunuz, bekletiyorsunuz. Güzel pekmezi de olur, şarabı da olur. Bu şarap ve de kumar. Oynarken kumarın şimdi zamanımız da yok. Bir çeşit oyun şekli var. Genellikle kalabalık toplanıyorlar. 20-30 kişi. İşte içlerinden 3 tanesi ok çekiyorlar. Kendilerine göre kaybediyor. <clears throat> Bunlara yükleniyor. Bir deve kesiliyor. Kebaplar yapılıyor. Kendileri de yiyor. Mecliste bekleyen fakir fukaralar da yiyor. Misafir olanlar da yiyor. Deveyi yiyip bitiriyorlar orada. Bazılarının canı yanıyor. Malı ödedikleri için ekseriyette keyif ediyor. Fakir fukara da geçiniyor. Bu da bir menfaat. Bir de ticarete vesile oluyor. Alış, veriş. Bir para dönüyor ortalıkta. Menfaat dedi de bu ya. Ama ve ismuhuma günahına gelince ekber, daha büyüktür min nef'ehima, nef'inden, faydasından. Eskiden bu kelimeyi çok kullanırdık, şimdi az kullanıyoruz. Nefi, menfaat diyoruz ya. Menfaat buradan geliyor. Eskiden Nafiye dairesi mi vardı? <laughs> Nafiye vardı, Nafiye müdürlüğü filan kullanırdık. Dilimizi değiştirmeseler de Kur'an-ı Kerim'in çoğunu anlayacaktık biz yani. Neyse, günahı faydasından çok daha büyük. O zaman Müslümana düşen nedir? Günahtan kaçmayı önceliğe almaktır. Çok insan içki ve kumarı bıraktı. Bazıları da bu evet kötü diyor ama haram da demiyor. Biz içmeye devam ederiz dediler. <clears throat> Sonra bir ayet daha geldi. La takrabu salata ve entum sukara hatta ta'lemu ma tekulun. İçkiliyken, sarhoşken namaza yaklaşmayın. Çünkü ayet okuyorsunuz, ağzınızdan çıkanın ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Gene bir Müslüman davet etmiş, içki de içmişler. Akşam namazına durmuşlar. Müslüman Fatiha'dan sonra Zamm sureyi koşarken Kul ya eyyuhel kafirun la abudu, tapmam ben, la la hayır demektir. Sizin taptıklarınıza tapmam ben diyecek yerde abudu ma tabudun dedi. La'yı orada sarhoş kafayla unuttu. Taparım ben sizin taptıklarınızı. Namaz gitti tabi. Bunun üzerine bu ayetler indi. Sonunda bir ziyafet esnasında şahısları filan da var. Adlarını söylesek çok da şaşırırsınız. Arzu ederseniz siz hemen bunların hepsini bulabilirsiniz. Efendim, hızlı geçiyoruz biz. Ezan okunuyor çünkü. <clears throat> Cahiliye dönemine dair kavmini öven şiirler söyledi birisi. Irkçılık, kavmiyetçilik çok kötü bir damardır. Hemen alevlenir. Karşısındaki birisi, lan siz öyleydiniz, biz de böyleydik. Sizi şöyle kestik, yok biz sizi böyle kestik. Halep oradaysa arşın burada. Birbirlerine girdiler. Oradan bir tanesi devenin arka kürek kemiğini kaptığı gibi çok kıymetli bir sahabenin, o da sarhoş, kafasına vurana kadar ikiye yardı. Neredeyse ölecekti yani. <clears throat> O zaman Hazreti Ömer, ya Resulallah yalvarıyorum sana dedi. Şu içkiyle aramıza bir ayet girsin, Rabbim göndersin deyince Maide suresi 92. ayet galiba. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ansabu vel ezlamu rissu min ameli şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Ey Müslümanlar, içki, kumar, tapınmaya mahsus dikili taşlar, putlar, falokları, piyango vesaire, kumar aletleri hepsi şeytan işi pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtulasınız. İnnemâ yuridü şeytan. Şeytan bu içki ve bu kumarla ne istiyor? İnnemâ en yuqi'a beynekumul adave. Aranıza düşmanlık sok. Vel bagda, kin ve nefret sokmak istiyor. Ve yasuddakum an zikrillah. Sizi Allah'ın zikrinden alıkoyuyor. Bunu istiyor. Bunun için sizi içki ve kumara teşvik ediyor. Sarhoş kafayla Allah zikredilir mi? Ve haseten ve anis salah, namazdan sizi alıkoyuyor. İçki namaza mı? Fehel entum muntahun? Artık bunu terk etmez misiniz? <laughs> Hazreti Ömer bayram ediyor. <coughs> İntihayına ya Rabbi. Terk ettik ya Rabbi. Terk ettik ya Rabbi. O gün Medine'nin caddelerinden seller gibi şarap aktı. Hatta Müslümanlar madem ki bu şeytan işi bir pislik. Ricsün min ameli şeytan. Şeytan ameli, şeytan işi bir pislik dedi Allah. Bunun tulukların içinde mesela içki taşıyorlardı. Tulukları bıçakla deldiler ve attılar. Bazıları dedi ki ya tuluğun ne suçu var? Yıkayın, kurutun, temiz olur. Hayır hayır, içkiye bulanmış, gerekmez dediler. Küpleri kırdılar. Bir daha onu bile kullanmadılar. Öyle bir pislik ki Hazreti Ali parmağıma bundan sonra bir içki değse yıkamakla gittiğine inanmam, keser atarım onu, vücudumdan ayırırım diyor. Alkol böylesine bir pisliktir, şeytan işidir. Müslümanları kin ve nefret sokarak birbirine düşman eder, kavgaya sebep olur. Allah'ı zikirden alıkoydurur içki ve kumar, hasreten namaz kıldırmaz. Bir Müslümanın da bunu terk etmesi lazım. O yüzden içki ve kumar namazın terki gibi çok büyük bir günah. Kebair yani büyük günahlardandır. Müslümanlar elhamdülillah ondan sonra bir daha içki içmediler. Hiç mi içmediler? İşte insanoğlu. <laughs> Sahabi efendilerimizin arasında da tekten tükten böyle içip sarhoş olanlar vardı. Yakalandıkları zaman Peygamberimiz onları cezalandırdı. Fakat başka kahramanlıkları da vardı onlar. Af etti Allah onları çünkü sonunda tevbe ettiler. Yani cemiyet içerisinde 3-5 kişi gizliden gizliye içerse ötekileri bunu açıktan içmediği sürece ne takip etmeli, ne peşinden casus gibi araştırmalı, kendi hallerine bırakmalı. Ama İslam toplumunda meydanda içilmemeli. Bugün içiliyor. <clears throat> Bu toplumun gerçek manada bir İslam toplumu olmadığı, <clears throat> devletin de gerçek manada bir İslam devleti olmadığının alametidir. Devlet İslam devleti değil, laik bir devlettir. Kimseye bu tür işlerde karışmıyor. İş başa düşmüştür değerli kardeşler. Biz Müslümansak İslam'ımızı bize kimse zorlamıyor. Yani bir polis gelip, zabıta gelip, bir insan gelip de şu namazı kıl, şu içkiyi terk et demiyor. Demez de, karışmıyorlar. Artık biz kendimize karışacağız. Bir de çok sevgili arkadaşlarımız, bizi uyaran dostlarımız olmalı. Onlar da nazik ve kibarca, kırmadan, incitmeden adamın nefsinden yana sahip çıkacak, savunmaya geçirmeden usulü dairesinde nezaketle uyarmalı. Söze lan sen Müslüman değil misin, gavur musun diye başlarsan sana ne lan der, kavga başlar. Öyle dini tebliğ de olmaz. Akıllı, mantıklı. Allah Celle Celaluhu aklımızın ve dinimizin hayrını göstersin. Lillahi Fatiha.